Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, öncelikle hepinizin yeni yılını kutluyorum. Umarım iki bin on beşte dilediğiniz, istediğiniz her şeyi gerçekleştirirsiniz. Bir süredir video çekemiyorum çünkü araya yılbaşı tatili girdi. Ee, biz de yılbaşında küçük bir yurt dışı seyahati yaptık. Ee, aslında bugün bahsedeceğim şeyler de o yurt dışından aldığım birkaç parça e, kozmetik, birkaç parça aksesuar falan gibi şeyler, ıvır zıvırlar falan. Ee, umarım video hoşunuza gider. İsterseniz şimdi hemen başlayalım. Yılbaşı tatili için dört günlüğüne Milano'daydık. Ee, Milano'yu ve çevresindeki birkaç yeri gezdik. Bununla ilgili e, bloguma gezi yazılarını yazacağım. Ee, okumak isterseniz oradan da linkini aşağıya bırakırım zaten, okuyabilirsiniz. Tabii ki de Sephora'ya uğradım. Bir Sephora'sız bir e, tatil düşünemiyorum <laughs> nedense. O yüzden e, Sephora'dan birkaç parça şey aldım. Çok fazla şey almadım. E, onları size göstereceğim. E, ilk aldığım şey Sleek markasının bu e, paleti. Biliyorsunuz Sleek Türkiye'de yok. E, ben de ilk defa bir ürününü deneyeceğim. Milano'daki Sephora'da da hani böyle bir standı falan yoktu. E, ama böyle herhalde deneme amaçlı falan getirmişler birkaç tane. Zaten bu sonuncusuydu. Ben de görünce aldım. Fiyatı da on iki euro gibi bir şeydi. Gayet uygundu. Denemek için güzel bir set diye düşündüm. Şu şekilde bir set. İçinde dört adet far ve iki tane allık var. Ee, setin ismi Dancing Till Dusk, sıfır yirmi yedi numaralı olan. Ee, böyle farların rengi çok güzel. Böyle günlük makyajda falan kullanılacak tarzda. E, koyu renkli olanı bir gece makyajı için falan da kullanabiliriz. E, allıkların rengi de acayip hoşuma gitti. Özellikle e, şu pembesi çok güzel gözüküyor. Bu da buradaki turuncu olan da gerçekten çok değişik bir renk. E, böyle hem mas-, e, çantaya atçıklık bir palet gibi düşünüyorum bunu. Yani renkleri falan çok güzel, çok hoşuma gitti. Severek kullanacağımı düşünüyorum. Sephora'dan ikinci aldığım şey ise bu Collistar markalı oje. E, bu da dört euro falandı sanırım. Ben bu markayı ilk defa Milano'da gördüm. Zaten galiba Milano mark-, e, Milano'ya ait bir marka. Çünkü Made in Milano falan diyor. E, rengi çok güzel bir koyu mor. Böyle hafif pastelimsi soluk tarzda bir mor. Şimdi şu anda da tırnağımda zaten bu oje var. E, çok beğendim rengini. Yalnız yapısı biraz kalın, biraz zor sürülüyor. Eğer ki bu markayı daha önce kullandıysanız, e, siz de yorumlarınızı aşağıya yazarsanız sevinirim.
Bu iki ürünü alınca e, oradaki kasadaki görevli bana dedi ki işte bir ürün daha alırsanız size şu tarz bir şey hediye edeceğiz. Böyle e, içine herhalde bir şeyler koymak için falan, böyle rengi de çok güzel. E, dedim yani ihtiyacım yok başka bir şeye, hani böyle önerebileceğiniz ucuz bir şeyler var mı dedim. O da bana bu makyaj temizleme pamuklarını gösterdi. seksen sent mi ne dedi, öyle bir şeyler. <laughs> İyi tamam o zaman dedim. E, bunu da aldım. Yanına da işte bunu hediye verdiler. Ta Milano'dan bunu getirdim. Evet, yaptım bunu. <laughs> Yani e, güzel, içine öyle kozmetik şeylerini falan koyabilirim yani. Ee, inanır mısınız Sephora'dan başka hiçbir şey almadım. Yani çünkü zaten fiyatlara baktım baktım Türkiye ile aynı. Yani dedim neden hani ta oradan buraya taşıyayım. İşte olmayan o iki markanın şeyini aldım. Onun dışında bir şey almadım. Gerek görmedim. Biz pazar günü döndük dördünde. Cumartesi günü Milano'da bütün ama bütün mağazalar, markalar indirime girdi. Milano'da öyle bir şey varmış. Ee, işte ocağın ilk cumartesi günü e, bütün markalarda e, sezon indirimleri başlıyormuş. yüzde elliden başlıyor. Ki böyle Türkiye'deki gibi uyduruk indirimler değildi gerçekten. Hakikaten adamlar böyle çat diye her şeyi yüzde elliye falan indirmişler. Ee, tabii ki de bunu bir fırsata çevirdim. <laughs> Biliyorsunuz ki Lush e, ülkemizden çekildi. Artık ülkemizde satış yapmıyor. Ben de orada gezerken Lush'ın e, mağazasına girdim. Çok aşırı derecede kalabalıktı. Zaten bütün e, dükkanlar aşırı kalabalıktı yani. Ben böyle bir şey görmedim. E, oradan bir şu şekilde bir şampuan aldım. Yani şu boyda bir şeyin e, bir altı yedi ay falan gideceğini söyledi. Bakalım, daha hiç kullanmadım. Yani e, zaten bitkisel içerikli falan. Bakalım deneyeceğiz, nasıl olacağını merak ediyorum. Hem kullanımını merak ediyorum, kolay olacak mı, hem de etkilerini merak ediyorum. Bir de onu alınca yanına şu şekilde bir el sabunu gibi bir şey hediye ettiler. Böyle denemem için. Limonlu kokuyor, çok güzel. Onu da henüz denemedim. Üçüncü alışveriş yaptığım mağazaysa benim yurt dışına çıktığımda eğer o şehirde varsa mutlaka ama mutlaka uğradığım Tiger mağazası. Tiger mağazasını belki aranızda bilenler vardır ama bilmeyenler için şöyle anlatayım. Yani böyle içinde envai çeşit ıvır zıvır bulabileceğiniz o kadar güzel bir mağaza ki yani ben her girdiğimde kendimi kaybediyorum. Ee, eğer siz de, ya Türkiye'de yok Tiger mağazası maalesef. Ee, olsa talan falan ederim herhalde. Ee, eğer ki siz de yurt dışına çıkarsanız ve e, bulunduğunuz şehirde varsa muhakkak uğrayın. Ee, böyle işinize yarayacak yaramayacak bir sürü şey alıp çıkıyorsunuz yani oradan. Fiyatlar da çok pahalı değil, uygun. Ee, o yüzden ben Milano'da da varmış. Orada da uğradım. Ee, ve tabii ki de birkaç ıvır zıvır aldım.
Bunlardan bir tanesi şöyle minik bir ayna. Evet, şu anda karşıdan beni <laughs> görüyorsunuz herhalde. Ee, böyle bir tarafı büyüteçli, bir tarafı normal olan böyle minik. Hani hem elde falan tutması da böyle kolay. Ee, böyle bir şeye ihtiyacım vardı gerçekten. Bunu aldım. Tiger'a her girdiğimde tabii ki de peçete almadan çıkmıyorum. Bilmiyorum bu kadar çok peçeteyi ne yapacağım evde ama e, evde bir peçete yığını var. Küçükken böyle peçete koleksiyonu falan yapardık ya, herhalde ona doğru gidiyorum yani ben de. Ee, böyle çok tatlı renkleri olan bir peçete aldım. yirmi tane var içinde. Sonra şöyle şu şekilde iki tane servis tahtası aldım. Böyle arkadaşlar falan işte kahvaltıya ya da yemeğe falan geldiğinde böyle bir şeyler sunmak için bu tarz tahtalar, tahtalar çok güzel oluyor, çok şık oluyor. Ee, bende de zaten böyle dört beş çeşit bu şekilde servis tahtası var. Bunları görünce de çok hoşuma gitti. Bunları aldım. Sanki Türkiye'de hiç şemsiye yokmuş gibi böyle bir şemsiye <laughs> aldım. Bu şemsiyeyi arabaya koymayı düşünüyoruz. Böyle geçenlerde dışarı çıkmıştık. Ee, arabadan indiğimizde şıkır şıkır yağmur yağıyordu. Ve yanımızda şemsiyemiz yoktu. Başka bir şey almamış mıyım ben ya? Tiger'dan. Allah Allah. Valla ortaya çıkanlar bunlar. Daha başka da bir şey alıp almadığımı hatırlamıyorum. Aldıysam da. Ha, böyle birkaç tane şey aldık ya. Ee, onları da göstereyim. Dedim ya böyle envai çeşit ıvır zıvır var diye. İşte o ıvır zıvırlardan bir tanesi de bunlar. Şimdi bunlar ne diye soracak olursanız eğer, şurada şöyle görüyorsunuz. İşte kokteyllerin tepesine koymak için ya da ne bileyim böyle kanepelerin falan tepesine koyup servis etmek için. Böyle sevimli sevimli şeyler. Bir de böyle gereksiz gereksiz pipetler falan aldık. <laughs> Yani böyle işte oraya girince böyle şeyler alıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Evet. İzmir'de H and M yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Peki ben H and M'i neden bu kadar seviyorum? Çünkü birincisi fiyatları çok uygun. İkincisi çok güzel trendy şeyler yapıyorlar. Yani zaten H and M hani trendleri belirleyen markalardan da bir tanesi sayılır. Ee, o yüzden ben böyle gittiğim şehirde H and M varsa oraya da dadanıyorum itinayla. Ve yine indirimin ilk günü olması sebebiyle aşırı kalabalıktı. Aşırı. Ben böyle bir kalabalık görmedim yani. Hani böyle mağazanın içine girdim, adım atamadım, kaldım olduğum yerde. Yani düşünebiliyor musunuz böyle bir şey? O yüzden üzerime deneyeceğim hiçbir şey satın almadım doğal olarak. Ee, tabii ki de aksesuarlara dadandım. Böyle bunların fiyatları da üzerinde zaten böyle görebilirsiniz. Bu böyle üçlü bir e, kolye. Böyle çok tatlı minik minik ucunda şeyler var. E, Geometrik şekiller. Bunu çok beğendim. E, böyle yüzükler aldım. Böyle eklem yüzüğü falan. Yine yüzük. Böyle çeşitli farklı farklı yüzükler. E, sezondan şöyle bir şey gördüm. Böyle bir kolye. Çok acayip hoşuma gitti. Bir de böyle bir kolye aldım.
Böyle gömleklerle falan güzel oluyor. Şöyle bir atkı aldım. Snoot. Böyle bordo bir atkı zaten arıyordum. Bordo bir atkım yoktu. Şöyle de takayım da göstereyim size. Böyle. Oh, sıcacık tuttu. Evet, şimdi son olarak e, dönüşte Free Shop'tan iki tane şey aldım. Sadece iki tane. İnanılmaz değil mi? E, onlardan bir tanesi Shiseido'nun bu e, bakım kiti. Ben Shiseido'nun geçen sene bir setini almıştım. Onun içinden de böyle temizleme köpüğü ve temizleme sütü çıktı. E, işte yaklaşık böyle bir, bir aydır falan kullanıyorum. Acayip hoşuma gitti. Çok beğendim. Onun benzeri, yani o seri kalkmış Ibuki serisine dönmüş. Ee, ben de bunu görünce kaçırmadım. Bunu aldım. Bir de parfümüm bitmişti. Ee, açıkçası ben çok böyle e, parfüm delisi bir insan değilim. Aynı anda en fazla iki tane parfümüm olabiliyor. Onlar da genelde zaten çok büyük boy olmuyor. İşte ben genelde parfümleri böyle kofre şeklinde ya da e, böyle makyaj setlerinin içinde falan varsa o şekilde alıyorum. Yani böyle çok aşırı bir kokuya da hassasiyetim yok. Böyle hani bazı kokular insanların başlarını falan ağrıtıyor. Benim öyle bir şeyim yok. Ben böyle bakıyorum. Hoşuma giderse alıyorum yani. Öyle çok da şey yapmıyorum. Genelde de Free Shop'tan falan almaya çalışıyorum. Yani orada böyle kampanyalar bilmem neler falan oluyor. Parfüm de bitmişti. Ee, ben de bunu böyle gördüm orada. İndirime girmiş. Ee, kokusunu da böyle denedim. Çok güzel bir kokusu var. Böyle çok güzel, e, hafif, temiz, çok böyle ağır olmayan bir koku. E, hafif böyle fresh bir koku. E, Jean-Paul Gaultier'in bir e, şeyi, Madame isimli parfümü. Benim yurt dışından aldıklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi böyle ıvır zıvır ne varsa almışım yani. Sanki çok gerekliymiş gibi her şey. Ee, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Ee, eğer bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Ee, seve seve çekmeye çalışırım. Ee, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.